Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Analitik geometrideyiz. Test ondayız. Yani nedir? Noktanın doğruya olan uzaklığı alt başlığındayız. Şimdi bilgileri hemen öğrenelim, sorulara dalalım. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı kastedilirken şöyle bir şey düşünün. Bu doğru var, tamam, bu noktada var ama uzaklıktan kasıt nedir biliyor musun? Şu da bir uzaklıktır. Şu da, şu da, şu da. Ama öyle düşünmeyeceksin. Uzaklık dediğimiz dik olarak indiği mesafedir. Buraya K dersek K noktanın doğruya olan uzaklığı. Nasıl bulunur? Formül şudur arkadaşlar. Bak hemen taktiği vereyim sana. Şu denklem var ya. Şunu alıyorsun. Mutlak içinde. Şöyle yazalım. Daha mantıklı olur. Bu nokta var ya, noktanın bir x'i bir y'si var. Doğrudaki x yerine bu noktanın x'ini, doğrudaki y yerine noktanın yerini yazıyorsun. Çıkan sonucu mutlağa alıyorsun. Mutlak içine alıyorsun. Negatif çıkmaması için. Sonra da doğrunun önündeki şu A B var ya, bunların karelerini alıp toplayıp kare kökünü alıyorsun. Soru üzerine daha çok oturacak bu zaten uygulaya uygulaya. Şimdi gelelim iki nokta arasındaki uzaklık. Paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilirsin ancak. Şunu bulamazsın. Öyle söyleyeyim sana. Şu paralel olmayan iki doğru var diyelim. Şöyle. Bu nokta arasındaki uzaklığı bulamazsın. Sadece bu doğru arasında diyelim şu noktayı biliyorsun bu doğrunun üstünde. Burada bu iki arasındaki uza- şeyi bulursun. İki nokta arasındaki uzaklığı bulursun ama sana dese ki paralel olmayan iki nokta arasındaki uzaklığı bul, direkt bulamazsın. Neresindeki nokta ama, değil mi? Peki. Paralel olan iki doğruda. O zaman ilk önce şöyle bazı e, formülü verelim. Paralel iki doğru uzaklık iki nokta arasındaki dikmenin uzunluğudur. Tamam. Bunun uzunluğu nasıl bulunur? Şöyle. C'lerinin farkını alıyorsun. Büyüğünden küçüğünü çıkar. O yüzden mutlak demiş, negatif çıkmasın diye. Sonra katsayıları eşitleyeceksin. Onu soruda göstereceğim. Bu katsayıların x ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamının karekökü diyor. Merak etme. Gayet kolay olacak. Mesela A noktasının bu doğruya uzaklığı. Ne demiştik? Bu A noktası bir x ve y'den oluşuyor ya. X yerine ikiyi, y yerine eksi biri yaz. Çıkan sonuç ne? dört kere iki sekiz. Eksi üç ne? Eksi biri çarpı artı üç artı dört. Çıkan değeri mutlağını al. Sonra doğrunun bu önünde ilk doğruda x ve y'nin katsayıları var ya. Bunların karelerini al. Karekök. on beş e, bura kök yirmi beştir. Bu da beştir. on beşi beşe böldüm mü üç. Merak etme, sorularla oturacak bir Ceyhan. <coughs> Doğrularda hepsini bir tarafa topla. Daha kolay oluyor senin için. Bu noktanın doğruya uzaklığı x bu, y bu mu? Getir yerine yaz. Eksi iki artı dört. Bakın sadece şurasını ilgilen yazdık. Sağ tarafını ilgilenme. Mutlağı aldık. Doğruda x'in katsayısı ve y'nin katsayısının karelerinin toplamının karekökü. birin karesi bir. birin karesi bir. Kökünü aldım. dört eksi iki iki. ikinin mutlağı iki. iki bölü kök iki. Kök iki ne genişlet? iki kök iki bölü ikiden ikiler gider. Kök iki aranılan cevap olur. iki Adana.
Hemen üçe gelelim arkadaşlar. İki doğru arasındaki uzaklığı bulacaksın. Paralel olması lazım. Paralel olması için x ve y'nin katsayıları eşit olması lazım. X'ler eşit, y'ler eşit. Güzel. Paralelsi nasıl buluyorduk? Mutlu, y'lerin farkının mutlağı. dörtten ya fark etmez. Bundan bunu, bundan bunu fark etmeyecek. Mutlağını alıyoruz çünkü. dörtten çıkardım eksi biri. Bunu aldım mı? X değerler ikisinde aynı olduğu için fark etmez. X'lerin kareleri, x'in karesi artı y'nin karesinin karekökü on altı. dört eksi eksi artı yapar. dört artı bir beş. beşin mutlağı beş. Kök yirmi beş beştir. beşi beşe böldüm mü bir aranılan cevap olur. üç Adana. İşte biri yukarıdaki sorudan farkı nedir diye soracaksın. Onu görmen lazım. X ve y'leri eşitle. Nasıl eşitle? Şöyle. Bunu eksi iki ne genişlet? altıya yaz. Eksi altı x artı sekiz y artı al, artı altı değil. Artı sekiz eksi iki ile çarptığımız sıfırı yine sıfır olacak. Artık benim ilgilenmem gereken burası değil. Tamam mı? Hatta sen de değilsin benim ilgilenmem gereken. Şöyle kapatalım. Şimdi x ve y'ler eşitlendi. O zaman paralel olduğunu anladım. Paralel olmazsa soramaz. Nasıl yapıyorduk? Paralel iki doğrusuna göre sabitlerin farkı. sekizden çıkardım eksi yediyi. Mutlağın içine aldım. Güzel. Çektim. X'in karesinin X, X'in katsayısının karesi. Y'nin katsayısının karesinin kare kökü. sekiz artı yedi eksi eksi artı yapar. sekiz artı yedi on beş. Mutlağı on beş. İçerisi yüz yaptı. Kök yüz ondur. on beşi ona bölmek demek bir buçuğu bulmak demektir. dört Bursa. Şimdi şöyle yapalım. B C kenarına ait yükseklik. B C'ye inen yükseklik demektir. Şöyle düzgün çizeyim. B C'ye indirilen yükseklik. Peki şöyle bir yorum yapabiliyor muyum? Bu yükseklik H. Bu nedir? A noktasının B C kenarına indiril, uzaklığı değil midir? B C de sonuçta nedir? Bir doğrunun üzerindedir değil mi? Evet. Bu doğrunun denklemini bulmam lazım ki noktanın bu D diyeceğim doğruya uzaklığını bulayım. <clears throat> Bir doğrunun iki noktası bilinen bir doğrunun denklemi nasıl bulunuyor? Bunu çok yaptık. İlk önce eğimi bulurum. Y'ler farkı. beşten eksi biri çıkar. Bak beşten çıkar eksi biri. İşaretlere dikkat. altı. X'ler farkı. dörtten çıkar. Eksi iki. Eksi eksi artı yapar. altı. altı bölü altıda eğim birmiş. Eğim bir. Geçtiği bir nokta işaretine uğraşmamak için pozitif olanları kullanayım. Nasıl buluyorduk? Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Hepsini y eksi beş düzenleyelim. Eksi bir tarafa atıyorduk. sıfır eşittir x eksi y artı bir doğrusu. Tamam, bu doğru neymiş? X eksi y artı bir. O zaman h dediğim değer A noktasının bu doğruya uzaklığıdır. Öyle değil mi? Evet. Bak aradığım şu an öğrendiğim formüle getirdim formatı. <clears throat> Eşittir sıfır. Şimdi x yerine bir, y yerine altı yaz. bir eksi altı artı birden mutlağını çekiyoruz. X'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının altı demesek katsayısı eksi bir karesi kökü çekiyoruz. Ee, ne olur? iki eksi altıdan eksi dört. Mutlağı dörttür. dört kök iki. dördü kök ikiye böldüm mü de iki kök iki aranılan cevap olur. beş Bursa. Şöyle yapalım. <clears throat> Alan A B C'yi soruyor. Şimdi bir defa B C'yi biliyorum bak. Soru bana vermiş. Bak nerede? Burada. B C dört. Bir üçgeni biliyorsam bir de ona ait yüksekliği bulursam taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulurum. E baba bunu uyanık ol. Bu yükseklik nedir? A noktasının D doğrusuna uzaklığı değil midir? A noktasını biliyorum. D noktasını biliyorum. Bir düzenleyeyim sadece. İçler dışlar yapayım. üç y eşittir eksi dört. Eksi hepsini bir tarafa atayım. dört x artı üç y eşittir sıfır doğrusu. A noktası eksi dörde iki. Bu noktanın buna uzaklığı nasıl biliyoruz? X yerine eksi dört yazarsan eksi on altı. Y yerine iki yazarsan artı altı mutlağını alıyorduk. X'in katsayısının karesi, Y'nin katsayısının karesi kök. Zaten üç, dört, beşten bir şeyler yakalamış olman gerekiyor. Burası eksi ondur. Mutlağı artı ona döner. Kök yirmi beş beştir. on bölü beşten iki. Bu noktanın doğruya uzaklığı ikiymiş. E artık buranın alanını bulabilirim ben. Taban çarpı alan diyelim. Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü iki gittiği zaman dört benim aradığım cevap oluyor arkadaşlar. altı Ceyhan. <clears throat> Devam. Şimdi bu soruyu biraz yorumlayabilirsen sana çok şey katar. Bir karenin karşılıklı iki kenar, karşılıklı kenarlarından iki tanesi doğruların üzerinde olduğuna göre bu karenin alanı. Hemen bir kare çizelim baba. Yorum yapalım. Evet. Bir iki doğru karşılıklı iki kenarından bahsediyor. Şu kenarla şu kenarı baz alalım şimdilik. Zaten karşı karenin karşılıklı kenarları paraleldir. E zaten bak buradan da görüyorum. X'ler ve Y'ler olduğuna göre paralel. Güzel. Karenin karşılıklı iki kenarı arasındaki uzaklık dik uzaklığı karenin bir kenarıdır. X demeyelim. Karenin bir kenarıdır. Buraya A dersek A, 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 A. Tamam, iki nokta arasındaki uzaklığı arıyorum. A'yı arıyorum. A'yı nasıl hesaplarım şimdi? Ne yapıyorduk? Sabitlerin farkı. Eksi dokuzdan çıkar dördü mutlağını al. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi ikisinde de aynı olduğu için fark etmiyor. Ee, eksi dokuz. Tamam, burası eksi on üç yapıyor. Mutlağı on üçtür. on üçü kök on üçe böldüm mü sonuç o, kök on üç çıkıyor. Tamam mı? Kök on üç. Ne oluyor? İki nokta arasındaki uzaklık kök on üçmüş iki doğru arasında. E karenin bir kenarıydı bu. Karenin bir kenarı kök on üç ise alanı nedir? Bir kenarının karesidir. Bu bunu götürür. on üç cevap çıkar. yedi Edirne.
<clears throat> Evet. A B C üçgenin A köşesi falan fiş mekan noktası doğrusu üzerinde olduğuna göre A B C nedir? Şimdi bir tıkanıklık yaşayabilirsin. Bazen şu uyanıklığı da yapman lazım. Peki şu hangi doğru üzerine doğrunun parçasıdır? Bu doğru, yani C ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini bulalım. İlk önce eğimi bulalım. Eğim nedir? Y'ler farkı dört eksi üç bir. X'ler farkı üç eksi iki bir. B bölü birden bir. Eğimi bir. Şimdi şöyle bir dandikçi yazmayalım. Eğim bir çıktı. Geçtiği bir nokta fark etmez hangisi oldu. B olsun. iki ve üç. Denklemini bulalım. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Y eksi üç eşittir x eksi iki. Hepsini bir tarafa at. X eksi y artı bir. Şimdi dikkat et. Bu doğruma dikkat ediyorum. B ve C'nin üstünden geçtiği noktayı buldum denklemini. Bu neymiş? X eksi y artı bir eşittir sıfır doğrusu. A noktasına da dikkat edersen x ve y'si bununla aynı demek ki paralel. Yakaladım. Tamam. Paralel uzatmaya gerek yok. Bu doğru da x eksi y artı üç eşittir sıfır. Alan A B C'yi soruyor. Şimdi şu iki nokta arasındaki formülden burayı bulurum. Bir de buna ait yüksekliği bulursam kebap olacak baba. E buna ait yükseklik de nedir? Bu iki paralel doğru arasındaki yüksekliktir. Uza- uzaklıktır pardon. Nasıl yapıyorduk? Sabitler farkı. üçten biri çıkar iki. Mutlaka zaten ikidir. X'in katsayısı bir. Y'nin katsayısı bir. Karelerini aldım. X bire eksi biri de karelerini alınca bir bir kökünü aldım. Yani buradan kök iki sonucunu buldum. ikiyi kök ikiye böldüm mü kök ikidir. Yükseklik kök ikiymiş. Bir de şu uzunluğu bulacağım. C ve B noktaları arasındaki uzaklık. Kökü çekiyorum. X'ler farkı üç eksi iki bir. Karesi bir. Y'ler farkı dört eksi üç bir. Karesi bir. Buradan da kök iki çıktı. Taban da kök iki çıktı. Şimdi alanı bulabilirim. Alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Tamam mı? Kök iki ile kök iki çarptım mı iki. ikiye böldüm mü bir aranılan cevap olur. sekiz Bursa. dokuz. Şimdi falan o, güzel. Bir doğru üzerinde eksenler eşit uzakta olan noktalar varmış. Bir doğru var. Bak. Adım adım gideceksin. Bir doğrunun üstünde davranış her yerde aynıdır. Ne demektir? Y'yi yalnız bırakırsam ne demektir? iki x artı altı. Bu doğrunun üstünde her yerde bir nokta bir x ve y'den oluşur ya. Her bu nokta doğrunun üstünde her yerde her noktada y değeri x'in iki katının altı fazlasıymış. Tamam mı? Yani şöyle diyelim. A dersek y'si de iki a artı altı olan noktadır. Bu mantık. Bir noktanın koordinatları x ve y. Eksenlere olan uzaklıklar nedir? Mutlak x ve mutlak y'dir. E tamam, o zaman bu noktanın bu doğrunun üzerinde olan tamam ve eksenlere eşit uzaklıkta olan x ekseninin uzaklığı y'sinin mutlak değeridir.
Y eksenine olan uzaklığı x'inin mutlak değeridir. Eksenler uzaklıkları bunlardır ve eşittir. Önceden değinmiştik buna. Mutlak değerin e, kuralıdır arkadaşlar. İki mutlak değerli ifade birbirine eşitse ya içerileri direkt eşittir ya da fark etmiyor. Birisi diğerinin eksilisine eşittir. A buradan eksi altı, A buradan eksi iki gelir. Şimdi zaten bu şartı sağlayan noktalar diyor. İki tane nokta var. Bir tanesi A, şu kuralı sağlayan A'yı eksi altı bulursam yerine yazarım. Eksi, eksi on iki, eksi altı. Sağlayan noktalardan biri A, o bulduk. B, A'yı eksi iki kabul edersem eksi ikiye ikidir. Diğer noktam da budur. Tamam mı? Yerine yazdım. Şimdi A ve arasındaki uzaklığı soruyor baba. Çek. X'ler farkının karesi. Eksi altıdan çıkar eksi iki. Eksi eksi artı yapar. Eksi dört karesi on altı. Artı. Y'ler farkı. Eksi altıdan çıkar ikiyi. Şurada dikkat. Eksi sekiz karesi altmış dört. Kök seksen eder. on altı çarpı beş. Yani düzenleme yine dört kök beşi bulurum. dokuz Denizli. İşte sazanla atlarsan soru gider. X ve Y'nin kat iki doğru arasındaki uzaklıktan bahsediyor ya arkadaşlar. Bunlar paralel olmalı. X ve Y'si aynı olacak. Bak X üç, X'in katsayısı üç, burada eksi üç. Düzenleme yapmazsan sen burada şapot olursun. Mesela şurayı eksi bir ile çarpalım. Ne olacak? üç x eksi dört y eksi n eksi ile çarptığımız sıfır olacak. Yani ben bu aşağıdan artık kurtuldum. Orayla işim yok. Bu doğrular arası paralel oldu artık. X'ler de aynı, Y'ler de. İki doğru arasındaki uzaklığı bulurum. Y'ler farkı. Sabitler farkı, özür dilerim. birden çıkarırım eksi n'yi. Sabitler farkının mutlak değeri bölü x'in katsayısı üç, y'nin katsayısı eksi dört olduğu için karelerini aldım, topladım. Bu nedir? İki nokta doğru arasındaki uzaklığı verir. Bu da sıfır virgül ikiymiş. Yani iki bölü on sadeleştirdiğimde bir bölü beş gelir. Değil mi? Evet. E, burası kök yirmi beş ediyor. Burada beş oluyor. Aha, gider. Demek ki şu yukarısı yani mutlak bir artı n. Eksi eksi artı yapar ya. bire eşit olmak zorunda. Aşağılara eşitse yukarılarda eşit olmak zorunda. Mutlağın sonucu bir ise neyin mutlağı birdir? birin ya da eksi birin. Yani şu bir artı n, bir artı n, mutlağın içindeki bir artı n ya bir çıkacak ya eksi bir. N buradan ya sıfır gelebilir ya da eksi iki. N alabileceği değerler toplamı sıfır ile eksi ikiyi topladığımda da eksi iki bulunur. on Bursa. Şimdi dikkat bakalım yorumlayabilecek misin? on bir. Dik koordinat düzleminde x eksenini A noktasında kesen bir doğru çiziliyor. Bu doğrunun x eksi orijine en yakın noktası K olduğuna göre. Arkadaşlar şunu kesinlikle bileceksin. Bir doğru var. Şurada da bir doğru nokta var. Bu nokta çeşitli şekillerde bu doğruya yanaşabilir. Ama noktanın doğruya en kısa mesafesi dik olarak indiği şu uzunluktur. Tamam mı? Hemen geliyoruz.
Ee, doğrunun tamam. Bir doğru var. Üzerindeki bir noktadan bilgim var. X ekseni burada kestiğine göre doğrunun üstünden A üzeri sıfır nokta A'nın ona sıfır noktası olduğunu biliyorum. X ekseni kestiğine göre üstündedir. Tamam. Bu doğrunun orijine en yakın noktası. Şimdi orijin şuraya yazalım. Orijin sıfıra sıfır demekti. Bu doğrunun orijine en yakın noktası orijinin buna dik olarak geldiği noktadır. Yani B ikiye K noktası. Tamam mı? Tamam. Sonuçta şu bir doğru değil mi arkadaşlar? Evet. Şu da bir doğrudur. E bunlar dik kesişiyorsa eğimleri çarpımı eksi birdir. Şimdi bu doğrunun eğimini bulayım. İki noktasını biliyorum. Y'ler farkı. K'dan sıfır çıktı mı K, ikiden sıfır çıktı mı iki. Çarpı bunun eğimini bulayım arkadaşlar. Eğimler çarpımı. K'dan sıfır çıktı mı K. ikiden on çıktı mı eksi sekiz. Eğimleri çarpımı eksi bir olacak. Şu eksi eksi artı yapar. K kare bölü on altı yazdım. Karşıya on altı diye geçerim. K, K'nın karesi on altı ise K eksi dört ya da artı dört çıkacak. Olabilir demesinin sebebi bu. Olabilirler, ola, olacak şartlardan birini koyar şıklara. O da dördü koymuş. on bir Ceyhan. Şimdi dik koordinat düzleminde orijinden geçen D bir, D iki, D üç doğruları x artı y eşittir altı doğrusunun sınırladığı alan bir eşkenar üçgendir. Buna göre bu eşkenar üçgenin çevresi nedir? Şimdi şöyle yapalım. Daha öncesinde biraz uzaklaşalım. Çizimi alan kalsın değil mi? Evet. Şurada çizmek daha güzel olacak. Şimdi yorumluyorum. Bu doğrunun bir de, e, çizimini yapayım. X yerine sıfır ver. Y'yi altıda kesiyor. Y yerine sıfır ver. X'i altıda kesiyor baba. Tamam mı? Şöyle kes. Tamam, güzel gösteremesem de. Bir de doğru var. Orijinden geçen. Bir eşkenar üçgen oluşturması bak. Orijinden geçiyor da nasıl geçiyor benim? Şöyle orijinden geçen doğru da var. Ama sen bir eşkenar üçgen oluşturamazsın bundan. Şöyle ikinci diyelim D bir doğru var. Biri böyle geçecek. Biri de böyle geçecek ki anca içeride bir eşkenar üçgen oluştursun. Başka bir ihtimalin yok senin. İçeride bir eşkenar üçgen oluşmuş. altmış, altmış, altmış. Burası da orijin. Buranın alanını nasıl bulurum ben? Şimdi nokta belli. sıfıra sıfır orijin. E doğrum belli. Bak şurada karşıya atarım. X artı y eksi altı eşittir sıfır doğrusu. Orijinin bu noktaya uzaklığı dikey şekilde iner. Değil mi? Güzel açılarda sana bir şey söyledi herhalde. Noktanın yani orijinin doğruya uzaklığını bulalım. sıfır yaz. X yerine sıfır, y yerine sıfır yazarsan sıfır, sıfır, eksi altı, eksi altı. Mutlağı altıdır. Ee, X'in katsayısı bir karesi. Y'nin katsayısı bir karesi. Karekökü. altının kök ikiye bölümü de üç Kök ikidir. Tamam. Yani şu yükseklik noktanın doğruya uzaklığı üç kök iki çıktı. altmışın karşısı üç kök iki ise otuzun karşısı nedir? Bunun kök üçe bölümüdür. Yani üç kök ikiyi kök üçe bölelim. Kök üçüne genişletelim, direkt görülmüyor. üç kök altı bölü üçten kök altıdır. İki eşit parça ayırır eşkenar üçgende. Burada kök altı. Eşkenar üçgenin bir kenarı iki kök altı çıktı. üç kenarı da eşittir. üç ile çarpıp çevreyi bulurum. Ee, iki kök altıyı üç ile çarptım. altı kök altı olarak bulunur. Güzel bilgileri konuşturduk. on iki Denizli. Şöyle yapalım. on üç. Son sorumu. Allah'ım bir tane daha var. Dik koordinat düzleminde bir A B C veriliyor falan falan falan. C H'yi soruyor. C H ne demektir? C noktasının, C H dediğimiz uzunluk, C noktasının şu B A'yı da üzerinde taşıyan doğruya uzaklığıdır. Şimdi B A'yı üzerine taşıyan doğruyu yapmam lazım. A noktasına yazayım. Bir eksi üç, eksi dört. Aşağıda koordinatlar veriliyor. B eksi bire sıfır. Bu iki noktadan geçen bir doğru bulmam lazım. Çizeyim şöyle zihinde kalsın arkadaşlar. Tamam. Eğimini bulayım ilk önce. Y'ler farkı eksi dörtten sıfır çıktı mı? Eksi dört. Eksi üçten çıkaracağım eksi bire dikkat et. Eksi iki olur bura. Yani eğimi iki çıktı. Tamam mı? Güzel. Eğimi ve geçtiği noktalardan birini kullanayım. Y eksi şu nokta B noktası kullanayım. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Şurası eksi eksi artı yapar, uzatmayalım. Y eşittir iki x artı iki, hepsini bir tarafa alırım. iki, sıfır eşittir iki x eksi y artı iki. Bu doğru. E bu noktanın bu doğruya uzaklığını bir bulayım. Zaten C H istediğim odur. C noktasının koordinatları yazılmış. Eksi dörde sıfır. Burada belli. Şimdi bir daha yazacağım. Üşenmeyeceğim. iki x eksi y artı iki eşittir sıfır noktası doğrusu var. C eksi dörde sıfır noktasının bu doğruya uzaklığı. Yerine yazıyoruz. X yerine eksi dört, y yerine sıfır yazalım. Eksi sekiz, sıfır yazdım gitti, artı iki. Mutlağını alıyoruz. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesinin karekökü. Ee, eksi altıdır. Mutlağı altıdır. altı bölü kök beştir. Kök beşine genişletelim. Şıklarda öyle istemez genellikle. altı kök beş bölü beş de altı kök beş bölü beş de benden istenen cevap olur. on üç Edirne. on dördüncü soru iki bin on sekiz Milli Savunma Üniversitesi sınavında çıkmış bir soru. Kural veriyor. Bu formülü zaten dersin başında işledik. Olarak hesaplıyor diyor. Tamam, A noktasının bu doğruya uzaklığı ile bu doğruya uzaklığı eşitmiş. Buna göre K'nın alabileceği değerler toplamış. Şimdi bir nokta var. Bu noktanın diyelim şu doğruya uzaklığı var. Bir de şu doğruya uzaklığı var. Bu doğruya uzaklığı dikey şekilde bahsedilir. Ne ise şu doğruya uzaklığı da, çizimi biraz dandik yaptım ama idare edin. Bu doğru, doğruya uzaklığı da aynıymış. Şimdi A noktası burada dörde bir. Bu A noktasının ilk önce şu doğruya uzaklığını bulayım. X yerine dört, Y yerine bir yazarım. iki kere dört sekiz, eksi bir artı bir. Mutlağını alıyoruz. Kök için x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesinin karekökü.
Ee, hata yapmadık umarım arkadaşlar. sekiz eksi bir. Tamam. sekiz bölü kök beş. sekiz kök beş bölü beştir. Tamam mı? Bir daha bakalım. sekiz eksi bir artı bir. sekiz kök beş. Tamam. sekiz bölü kök beş. Bir daha paydayı eşitlemeyelim. Önemli. Fark etmiyor. O da olur, o da olur. Bu neymiş? A noktasının şu doğruya uzaklığı. E bu doğruya uzaklık diğerine de eşit. Şu doğruya olan uzaklığına da eşit. Yazalım o zaman. X yerine dört yazalım. Y yerine bir yazalım. Artı K mutlağını alıyorduk. X'in katsayısının karesi, Y'nin katsayısının karesinin karekökü. Ya şöyle düşün. Bura kök beş, burada kök beş. O zaman buna birbirine eşit. Şöyle düzenlersem sekiz eşittir. Burada ne var? K artı ikinin mutlağı. E şöyle düşün. Neyin mutlağı sekizdir? Ya sekizin ya eksi sekizin. Yani şu içerideki K artı iki ya sekiz olacak ya da K artı iki eksi sekiz. K buradan altı. K buradan eksi on çıkar. K'nın alabileceği değerler toplamı. Artı altıdır. Bir de eksi ondur. Topladığım zaman eksi dörde götürür beni. on dört Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.